Şekil arası animasyonları görsellerin zaman içerisinde şekil değişikliğini yapması için kullanılmaktadır. Bu işlemi daha iyi bir şekilde anlayabilmek için şu andaki ekrandaki iki tane nesneyi inceleyelim. Sol taraftaki nesnemiz bir kare, sağ taraftaki nesnemiz ise baklava deseninde bir grafiktir. Şu andaki senaryoda şekil animasyonlarının kullanılması tavsiye edilmez. Çünkü sol taraftaki nesne aslında kırk beş derece döndürülerek sağ taraftaki nesne oluşturulmuştur. Bu bir şekil değişikliği değildir. Bu tür bir senaryoda da şekil arası animasyonları kullanılabilir. Ancak şekil arası animasyonlarının kullanılması tavsiye edilmez. Çünkü şekil arası animasyonları diğer animasyon türlerine göre daha büyük dosyalar oluştururlar. O zaman bir şekil animasyonu yapmak için yeni bir dosya oluşturalım. Yeni bir dosya oluşturduktan sonra şekil animasyonu yapmak için ekran üzerine bir şekil çizelim. Bu örnek için sol tarafa bir kare çizdim. Şekil animasyonları, yani şekil arası animasyonlar sadece ve sadece çizimlerle yapılabilir. Şekil arası animasyonlar kütüphane elemanları ile yapılamamaktadır. Zaman içerisindeki değişimi göstermek için animasyonumun bitiş karesini belirlemem gerekiyor. Animasyonumun son karesinin otuzuncu kare olmasını istiyorum ve buraya farklı bir çizim yapacağım, yapmak istiyorum. Bu sebepten sağ fareyle buraya tıklayıp açılan menüden boş anahtar kare ekle seçeneğini seçiyorum. Bu sayede buraya farklı bir çizim yapabileceğim. Buraya bir yıldız çizmek istediğimi, bu yıldızın renginde farklı bir renkte olması gerektiğini belirtiyorum. Ve katman birin otuzuncu karesine bir yıldız çiziyorum. Flash'ta animasyon yaparken dikkat edilmesi gereken en önemli unsurlardan bir tanesi, her katmanda farklı bir animasyon yapmak. Dolayısıyla aynı anda iki tane animasyon yapmak istiyorsanız, bu animasyonun farklı bir katmanda yapılması tavsiye edilir. Şu anda bir katmanımız var. Bu katman birinci karede mavi bir kareye, otuzuncu karede ise yeşil bir yıldıza sahiptir. Animasyonun yapılabilmesi için birinci kare ile otuzuncu kare arasındaki herhangi bir noktaya tıklayıp seçip sağ fareyle açılan menüden şekil arası oluştur seçeneği seçilmelidir. Bu seçeneğin seçilmesiyle beraber birinci kare ile otuzuncu kare arasında bir ok belirecektir. Ve bu okun arka plan rengi yeşildir. Yeşil arka plana sahip olan karelere şekil arası kareleri denmektedir. Animasyonu gözlemleyebilmek için kontrol et menüsünden filmi test et seçeneğini seçiyoruz. Ve filmi gördüğümüz zaman, gözlemlediğimiz zaman sol taraftaki karenin sağ taraftaki yıldız şekline dönüştüğünü görebiliyoruz.
Animasyon birinci kareden başlayıp otuzuncu kareye kadar devam etmekte, sonra otuzuncu kareden sonra tekrar birinci kareye geri dönmektedir. Bu işin bir döngü halinde olmasını istiyorsak, animasyon yıldıza dönüştükten sonra tekrar kareye dönüşmelidir. Bu işlemi yapmak için otuzuncu kare ile altmışıncı kare arasında bir animasyon yapmamda fayda var. Ancak bu işlemi yapmak için tekrar birinci karedeki dikdörtgenle aynı büyüklükteki bir dikdörtgeni altmışıncı kareye çizmem gerekmekte. Bu işi daha kolay bir şekilde yapabiliriz. Bunu yapmak için tüm çizimle ilgili bilgiyi saklayan anahtar karenin üzerine sağ buton yaparak kareleri kopyala seçeneğini seçiyorum ve bu karenin altmışıncı kareye yapıştırılmasını sağlıyorum. Daha sonra otuzuncu kare ile altmışıncı kare arasındaki herhangi bir noktayı seçip sağ fareyle açılan menüden şekil arası oluştur seçeneğine tıklıyorum. Dolayısıyla şu anda animasyonum birinci karede bir kare, otuzuncu karede yıldız ve tekrar altmışıncı karede bir kare haline gelecektir. Animasyonu izlemek için kontrol et menüsünden filmi test et seçeneğine tıklıyorum. Flash içerisinde aynı anda farklı bir animasyon yapmak isterseniz yeni bir katman oluşturup bu katman içerisinde farklı bir animasyon yapabilirsiniz. Aynı anda birden fazla animasyon oluşturulmasında diğer katmanların kilitlenmesi, olası yanlışlıkların önüne geçilmesi için oldukça faydalı olacaktır.